Kendini bilmezin biri bugün Sakarya'da Atatürk anıtına saldırdı. Anıtı tinerle yakmak istedi, baltayla da yıkmaya kalkıştı. Durumu fark eden vatandaşlar duyarsız kalmadılar, anında tepki gösterdiler. Tepki o kadar büyük oldu ki zabıta ve polis saldırganı zor kurtardı.
Bir elinde tiner, bir elinde balta vardı. Atatürk anıtına saldırdı.
İn lan aşağı! İn aşağı!
Görenler kayıtsız kalamadı. Saldırgana müdahale etti. Öfke büyüdü, linç girişimine döndü. Adı Muhammed Faruk Temizel, otuz yedi yaşında. İddiaya göre bipolar bozukluk teşhisiyle psikolojik tedavi görüyor. Türkiye onu iki bin on yılında tanıdı. O yılda Atatürk anıtına benzer bir saldırıda bulunmuştu. Bu sabah yeniden Sakarya'da Demokrasi Meydanı'nda Atatürk anıtının önünde ortaya çıktı. Bir elinde tiner, diğer elinde balta vardı. Önce tineri kullandı. Anıtın etrafını ateşe verdi. Sonra eline baltayı aldı, anıta vurmaya başladı.
İn lan aşağı! İn aşağı! Lan!
Vatandaşlar anıtın etrafında toplandı. Birkaç kişi taş attı. Ama saldırgan baltayı elinden bırakmadı.
Lan in aşağı!
Vatandaşlar üzerine atladı. Elinden baltayı aldı
Tamam.
ve linç girişimine başladı. Araya zabıtalar girdi. Saldırgan tekmelerin, tokatların arasında anıtın yakınındaki zabıta kulübesine götürüldü. O kulübeye sokuldu, polis çağrıldı. Bu sırada kulübenin çevresinde kalabalık giderek arttı. Polis geldiğinde saldırganı oradan çıkarmak mümkün değildi. Zırhlı araç beklendi. Ve saldırgan gelen zırhlı araca alınıp öfkeli kalabalığın arasından çıkarıldı, karakola götürüldü. O gittikten hemen sonra Sakarya Valisi Hüseyin Avni Coş geldi.
Olayın gerisinde herhangi bir kişi var mıdır yok mudur? Bunlar da araştırılıyor. iki bin on yılında da benzer bir hadiseyi maalesef gerçekleştirmiş, psikiyatrik bozukluğu bulunan bir şahıs.
Vali Coş, anıttaki tahribatın da en kısa sürede onarılacağını söyledi.
Ya şimdi olmuş ya eskiden.
Yazık, demek ki meczubun tekiymiş. Öyle bir psikopat ki kafayı da Atatürk anıtıyla bozmuş.